Allah bize tövbe fırsatı verdi. Ağaran saçlarımız, sakallarımız, yavaş yavaş görmede ağırdan gözlerimiz, bastonlu öksürüklü günlerimiz, randevulu çalıştığımız hastanelerimiz bize hepsi ölümü ve Allah'a gidişi hatırlatıyor. Bir daha gencelmeyeceksin. Gidiş o gidiş. Gidişinizi bari güzel yapın. Kur'an üzerinde ölün. Elinizde zikir aleti, tesbihle ölün. Toruna Allah'tan bahsederken ölün. Elinizi öpmeye gelen yeğenlerinize bir 10 TL sıkıştırırken yavrum artık yaşın gelmiş örtünmen lazım diye bir şeyler hatırlatırken. Niyet ettim Allah için asker arkadaşım ziyaret edeyim, Allah için ziyarette ölün. Ne olur secdede ölün, duada ölün. Aksakallı dedecikler, iki büklüm nenecikler, kimse size sövmez ve dövmez. Toplu taşıma aracında biraz Allah'tan bahsedin. Şu insanın edebi, hayası, hicabı, namus değerleri bayağı yıprandı. Ne olur biraz tatlı tatlı nene edasıyla, dede sevecenliğiyle biraz Allah'tan bahsedin ne olur, yalvarıyorum ya, biraz Allah'tan bahsedin ya.